Herkese merhaba. Bu videoda karşınızda sevgili eşim Sevim'le beraber buradayız ve beraber gezdiğimiz Avrupa turunu birlikte size anlatmaya çalışacağız bütün detaylarıyla birlikte. Hazırsanız başlayalım.
Burada da böyle. Bazı binalar öne doğru hafiften yatık. Yani Michael Jackson'ın o efsanevi duruşunu yapıyormuş gibi bir hali var.
İnanılmaz fazla bisiklet var.
Türk lirasından bahşiş vermeye çalıştık ama vatandaş Türk lirasını kabul etmedi maalesef. Aslında Osmanlı zamanında Hollanda'ya hediye edilen bir lale şu anda Hollanda'nın en meşhur çiçeği haline gelmiş durumda. Bu bizim yeni kilisemiz. Niye yeni? Sadece altı yüz yıllık olduğu için yeni. Şehirde bir tane de daha eski olduğu için eski kilise var.
Evet, biz aslında çok şanslı bir gezi düzenledik ve Ajet'in biliyorsunuz dönem dönem çok iyi kampanyaları oluyor ve bu kampanyalardan biz yararlanmaya çalıştık. O yüzden de ilk olarak biz dönüş biletini alabildik. Çünkü bizim, daha doğrusu Ajet'in kampanya süreci bizim dönüş tarihlerimize, yani planladığımız dönüş tarihlerine uygun olacaktı. Bu bölümde ben sözü Sevim Hanım'a bırakacağım çünkü maliyetlerle ilgili hesap uzmanımız Sevim Hanım bu gezide.
Şöyle oldu aslında. Ajet'in kampanyası zaten gece başlıyor. Ben de sürekli o ara tetikteyim. Yani neden artık bilet alma zamanımız yaklaştı. Vize başvurularını yaptık ama biletleri hala almadık. Tabii içimde endişe. Bir de biz dört kişilik bir tur yapıyoruz. İşte benim ikizim, onun eşi Furkan Bey ve Fatma Hanım. Bizle beraber şimdi dört tane bilet bulmak da haliyle gerçekten zordu. Niye? Çünkü indirimli bir bilet olduğu zaman anında bitiyor direkt. Yani sabah zaten kalmıyor. Daha önce de kaybettiğimiz oldu. Daha önce de kampanya oldu. Hadi dedim sabah alırız dedi herkes. Sabah bilet yoktu.
Bu arada bu bardaktan ilk defa gerçekten bir şey içiyorum.
<laughs> Dolayısıyla uzatmayalım.
O da sizin hatırınıza.
Biz Eylül ayı için bilet aldık ama biz bunu Temmuz'da almıştık. Temmuz'un sonuna doğru.
Temmuz'da aldık.
Sanırım yirmi beş Temmuz gibi Ajet'in güzel bir kampanyası oldu. Biz de hemen baktık bizim dönüş tarihimize geliyor. Hemen kaçırmadık. Hemen Fatmaları aradık. Saat gece on ikiyi geçmişti. Onları uyandırdık. Acil uyanmanız lazım. Çünkü Ajet de şöyle bir çakallık yapıyor diyeyim şimdi. Herkes programı ayrı ayrı indirmeli. Herkes kendi hesabından bir tane bilet alabiliyor. Şöyle diyeyim, Amsterdam'dan başladık. Oradan işte geçişlerimizi yaptık. Milan, Venedik, Floransa, Pisa derken en son bizim gezimiz Roma'da bitti. Yani Roma'dan dönüşümüzü yaptık. Orada da bileti bulduk. Bu sefer de dört tane birden vermeyince biz de hemen uyandırdık onları. Herkes ayrı ayrı hesap oluşturdu. Hızlı bir şekilde alımları gerçekleştirdik. Biz hepimiz biletleri aldık. Tamam hayırlı olsun dedik. Fatma meğer bizden bir gün önce almış dönüşünü. Neyse hemen düzelttiler tekrar. Bir gün sonra aldı. Sonra onu iade ettiler. İadesini aldı vesaire vesaire. Şimdi uzatmayalım. Öylelikle biz önce dönüşlerimizi almış olduk. Ne kadar aldık hemen paylaşayım sizinle. Notumu da almıştım. Roma İstanbul biletini biz kırk beş euroya almışız. Dönüş biletimizi. Gidişimiz çok da uygun değildi dönüş kadar. Kişi başı olarak söylüyorum fiyatları. İstanbul'dan Amsterdam'a aldık. yüz kırk euroya geldi kişi başı bizim gidişimiz.
Evet, bizim animasyoncuya paramız yetmediği için kendi dünya haritamızı ve kendi uçağımızı getirdik.
Evet, şu anda o meşhur patates kızartmacısındayız. Ekibimizle beraber.
Çok merak ediyoruz tadını. dokuz saattir yemek yemiyoruz galiba.
<laughs>
Evet.
What's your name? Say hi to my friends on here. Achim. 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 Nice to meet
Şöyle bir sıra var. Buranın konumunu zaten aşağıda koyacağım.
Ulaşım konusunda Amsterdam gezdiğimiz en iyi ülkelerden biri çünkü pek çok yer yürüme mesafesinde. Tabii bunun için de otelinizin iyi bir konumda olması gerek. Otel konusunda birazdan değineceğim ama ulaşımla ilgili şunu söylemem gerekiyor. Amsterdam'a uçakla indikten sonra üç yüz yirmi dokuz nolu otobüse binmeniz yeterli. Bu sizi de oradan merkeze götürecek. Bileti de otobüsün içinden alabiliyorsunuz.
Burası da yine Hollanda waffle'ı yapan bir yer. bin dokuz yüz yirmi birden beri açık bir işletme ve gerçekten çok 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 lezzetli bir waffle yedik.
Mükemmel bir yer. Ben bayıldım.
<laughs> Ekipçe çok sevdik. Burada
Çok güzeldi.
Bayıldık gerçekten.
Biz hazelnut aldık.
Tavsiye olmak.
ha evet, dördümüz de aynı ürünü aldık.
Ben de Evet.
Hazelnut mı hazelnut mı? Hadi bakalım şimdi videoda nasıl çıkacak?
Evet arkadaşlar, elimde şu anda görmüş olduğunuz meyve anakondo. Anakamano. Neydi lan?
Fiyatları bu arada dokuz euro bandındaydı. Bir tık bence waffle için yüksek ama yine de lezzetliydi oldukça.
Amsterdam'a gitmeden önce neredeyse bütün Amsterdam gezi vloglarını izlemişizdir. Özellikle de yakın tarihte çekilmiş olanları. Amsterdam'ı anlatırken tüm vloggerlar diyeyim Red Light hakkında detay vermekten çekiniyorlar. Tabi bu da epey ilgiyi artırıyor. Halbuki Red Light'a gidip böyle bir ol diye bağırsanız en az beş kişi efendim diye cevap verir. Çünkü Red Light'ta gezerken yabancı dilden çok Türkçe kelimeler duyuyorsunuz. Tabi bu bölgede video çekimi yapmak yasak olduğu için şu an stok videolarla karşınızdayız. Red Light'la ilgili genel bir fikir verecek olursak en azından burada vitrinlerde dans eden hanımefendilerin olduğu çok büyük bir eğlence merkezi diyebiliriz. Eğlence merkezi diyorum çünkü burada sadece dans eden hanımefendilerden oluşmuyor burası. Alkol alabileceğiniz işletmelerden kumarhanelere veya işte uyuşturucu maddeleri kullanabileceğiniz bulldog köpeği logolu işletmelere kadar türlü türlü mekan mevcut burada. Hatta daha enteresan bir şey söyleyeyim. Tiyatrolar mevcut ama yetişkin tiyatroları tabii.
Şimdi arkadaşlar burada önce binalardan başlayacağım.
Ben seni çekeceğim.
Şimdi öncelikle binalardan başlayalım. Binalarda cepheler dar fark ettiyseniz. Kanala bakan ya da işte şeye bakan binalarda cepheler ne kadar geniş olursa vergileri o kadar yüksek oluyor vatandaşların. O yüzden bunlar da dar dar cepheli binalar yapıyorlar.
Hmm.
Türkiye'de de bu böyle. Ama bizde imar parselleri yamuk yumuk olduğu için böyle. Burada vergiden ötürü böyle. Burada da belli. Bazı binalar öne doğru hafiften yatık. Bazısı işte daha çok yatık. Bazısı geride kalıyor vesaire. Bunun da sebebi şu. İki sebebi var aslında. Birincisi zemin burada çok sulak bir zemin olduğu için zeminde kaymalar, oturmalar bir şeyler olabiliyor. İkinci sebebi de şu. İnsanlar burada malzeme çekerken, yukarı doğru malzeme çekerken şöyle hafiften öne doğru yapmışlar ki hani malzemeyi rahat almak için, asansörü rahat kurmak için böyle saçma sapan bir sebep var.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İnternette dolaşan bir efsane olarak.
Aa, aslında şu binada görünüyor.
Bak ee, şey.
Aşağıda sıfır yukarı doğru açılıyor değil mi? Aynen.
Evet.
Bak on beş santim yatmış şu kırmızılı ateş tuğlalı bina.
Evet.
Aradaki açıklık fark ediliyor.
Üst, üst katında belli oluyor.
Fark edilir derecede.
Bisikletlerle alakalı da şurada bisiklet çöplüğü, yani çöplüğü değil mi? Bisiklet şeyini bir çek şöyle komple. Ee, bisikletlerle
Of, çok fazla. İnanılmaz fazla bisiklet var.
İnsanlar bunları sürekli kanala düşürüyor. Her yıl on on beş bin bisiklet falan kanaldan toplanıyor. Kanallardan toplanıyor.
O kadar yoğun bisiklet kullanımı var.
O kadar yoğun bisiklet kullanımı var. Yani genci, yaşlısı, eteklisi, normali hani herkes işe giden iş adamı, şusu busu herkes bisiklet kullanıyor.
Emir Bey burası
Zaten bisiklet yolları da özellikle çok yoğun.
burası bisiklet ülkesinin o.
Hatta kaldırımdan çok bisiklet yolu var. dört yüz elli kilometre sürüyor. Mesela bir günde bütün bisikletle şehri turlamak istediğim dört yüz elli kilometre bisiklet yolu var. Kanalların sayısı Venedik'tekinden fazla. Evet, seninle de bu konuda rekabet edeceğiz.
Ama kanallar şehri Venedik'tir. Bu değişmez.
Evet, ama bizdeki kanal sayısı Venedik'ten fazla.
Venedik'in üstüne çıkamaz kimse.
Durum bu şekilde. Birazdan yine fun fact bilgilerle devam edeceğiz.
Devam.
Mesela şu bina özellikle
Fatma bak bitişik başlamış, ayrılmış, gördün mü? Şu beyaz.
yandaki durumdan bakarsak eğer çok belli. Yani Michael Jackson'ın o efsanevi duruşunu yapıyormuş gibi bir hali var. Evet, şimdi Amsterdam'ın meşhur Dam Meydanı'ndayız. Belki sizin de dikkatinizi çekmiştir. Dam isimleri ikisinde de geçiyor. Yani Amsterdam ve Dam Meydanı. Dam aslında Türkçe'de baraj ya da terslik bendi diyebileceğimiz bir yapı anlamına geliyor. Burada da çok fazla nehirler olduğu için Amstel Nehri'nin üzerine kurulduğu için aslında Amsterdam adı oradan geliyor. Burası da yine Dam Meydanı aynı şekilde. Burada sürekli kanallar olduğu için böyle bir durum var. Burası şehrin en meşhur noktalarından biri. Merkez istasyon buraya sadece yedi yüz elli metre uzaklıkta ve burası konum itibariyle oldukça önemli bir lokasyon. Çünkü burada sürekli çeşitli zamanlarda etkinlikler oluyor. Ve arkamda da Kraliyet Sarayı'nı görüyoruz. Bu saray bin altı yüzlü yıllarda yapılmış bir saray. E, o zaman belediye binası olarak kullanılmış ama şu anda e, müze olarak da kullanılıyor ve diğer müzelere nazaran biraz daha ekonomik bir müze bu arada. Yani fotoğraf ve video çekmek mümkün olursa içeriden de videolarını çekeceğiz. Biraz kadrajı şu tarafa doğru çevirirsek Madame Tussauds Müzesi var burada da. Ve Madame Tussauds Müzesi şu anlamda meşhur. Balmumu heykellerinin olduğu o meşhur müze burası. Burada da şu anda müze olarak aktif bir şekilde kullanılıyor ama ücreti bir tık diğer müzelere nazaran pahalı. Biraz daha sola doğru çevirelim. Karşıda İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir anıt var. Şöyle elimle göstereyim. Şu. İkinci Dünya Savaşı anıtı olarak geçiyor. Burada Almanya ile Hollanda İkinci Dünya Savaşı'nda karşı karşıya geliyor ve çok kesin bir Alman zaferi meydana geliyor. Dolayısıyla İkinci Dünya Savaşı'nda kaybedilenlerin anısına böyle bir anıt yapılmış. Biraz daha sola dönersek şurada, yani tam telaffuzunun nasıl olduğuna dair hiçbir fikrim yok ama De Bijenkorf gibi bir şey olması lazım. O da Hollanda'nın tekstil devlerinden biri. O da yine burada önemli bir nokta. Biraz daha sola dönecek olursak da şurada yeni kilisemiz var bizim. Yeni kilisemiz şu yani. Heh, evet bu.
Bu bizim yeni kilisemiz. Niye yeni? Sadece altı yüz yıllık olduğu için yeni. Şehirde bir tane de daha eski olduğu için eski kilise var.
Bu. Teşekkür ederiz Emirhan Bey.
Rica ederiz.
Güzel rehberlik için. Bugün rehberimiz Emirhan Bey.
Evet, evet.
Ee, Paris'te Fatma Hanım bize rehberlik yapacak.
Amsterdam bende.
Roma'da Furkan Bey yapacak. Ben de Venedik'te rehberlik yapacağım. Bir de Floransa'da. Güzel videolar sizi bekliyor.
Bir de şurada kuşların olduğu, güvercinlerin beslendiği bir alan var. Orada biz fotoğraf çekinirken adam elimize biraz kuş yemi tutuşturdu. Öyle olunca da tabii yüklü bir, ya yüklü demeyeyim ama bir bahşiş istedi ama
Hiçbir şey olmadı. Sadece güzel fotoğraflar çekildik.
ya güzel fotoğraflar çekindik. Bahşiş istedi. Tabii yanımızda da nakit olarak euro taşımıyoruz. Kredi kartı ile ilerliyoruz. Öyle olunca da Türk lirasından bahşiş vermeye çalıştık ama vatandaş Türk lirasını kabul etmedi maalesef.
Ama post cihazıyla geziyor.
Ama evet, adam post cihazıyla geziyor. Yani kredi kartı varsa diyor hemen kredi kartı çekelim diyor. Tabii biz güvenip kredi kartımızı bilmediğimiz bir cihazla kullanmak istemedik. Çünkü bildiğimiz standart bir post cihazı gibi değildi.
Peynir tadımı yapıyoruz. Hmm.
Hmm.
Şunlara da bakalım da hangisini beğenirsek alalım.
Gerçekten çok güzel. Olur olur. Ne peyniriymiş o ya, gerçekten çok lezzetli. Evet, burada peynir tadımları yapabiliyorsun. Burası bizim Hollanda'da konakladığımız yer. Backstage Hotel diye bir yer. Şirin, ekonomik bir oteldi. Öneririz. Güzeldi. Evet, Zaanse Schans'a gitmek için merkez istasyona geldik. Burada birazdan trenimize bineceğiz ve Zaanse Schans'a doğru gideceğiz. Biletleri istasyondaki sarı makinalardan aldık. O sarı makinalarda çok basit bir şekilde alabiliyorsunuz. Zaanse Schans için bilet ücretleri vergiler dahil sekiz kırka geldi. Özür dilerim, vergiler dahil değil, bilet kartı dahil. Yani komisyonlar dahil, her şey dahil sekiz kırka geldi kişi başı. İki kişi aldığınızda gidiş dönüş bileti on altı seksene gelmiş oluyor. Ama dönüş bileti de buna dahil. Evet, Fatma Hanım diyor ki bu su bana kana kana su içirtmiyor diyor. Niçin Fatma Hanım?
Mineral water.
Çünkü çok sodalı. O yüzden e, normal su tadını alamıyorum. <laughs>
Siz ne düşünüyorsunuz Furkan Bey?
Her şey çok güzel, kahve de çok güzel. Bence çok güzel bir tatil oluyor.
Kahve özlemde. O zaman kahvemizi içelim Emirhan Bey.
Evet, şu anda <laughs> şu anda trenimizdeyiz.
Günaydın. <laughs>
Trenimize bindik. Şu an Zaanse Schans'a doğru gidiyoruz. Şöyle ekipçek poz verelim size.
Günaydın.
Kahvelerimizi aldık, trenimize bindik.
Evet, kahvelerimizi aldık. Yaklaşık on beş yirmi dakika sürecek galiba yolculuğumuz.
Evet.
Umarım keyifli bir yolculuk olur.
Kasabada görüşürüz.
Bu arada size Hollanda'da kullanabileceğiniz bir web sitesinden bahsedeceğim. Aslında pek çok Avrupa ülkesinde kullanabiliyorsunuz ama ülkemizde bu çok yaygın değil. the fork nokta com adresinden çok indirimli bir şekilde lüks restoranlarda yemek yiyebilirsiniz. Bizim ülkemizde çok rezervasyon kültürü yok ama Avrupa'da bu böyle değil. Dolayısıyla TripAdvisor'ın bir yan kuruluşu aslında the fork nokta com ve buraya girip gideceğiniz saat için rezervasyon yaparak çok iyi indirimlerde yemek yiyebilme şansınız var. yüzde elliye yakın indirimler almanız mümkün. Yani tek tek kontrol edebilirsiniz.
Önceden de rezervasyon yaptırmış oluyoruz. Gittiğimizde yer bulamama gibi bir ihtimalimiz de olmuyor aslında.
Aynen, aynen. Yani biz bununla ilgili Dante Kitchen Bar diye bir yerden indirimden yararlandık ve bu uygulama sayesinde yüzde otuz indirimli bir şekilde yiyeceklerimizi satın aldık. İçeceklerde indirim olmuyor ama yiyeceklerde böyle bir indirim var.
Zaanse Schans'ta böyle bir yerdeyiz. Burada merak ettiğiniz peynirleri deneme şansınız var. Bu şekilde soslarla beraber servis ediliyor. Bunları deneyebiliyorsunuz. Biz pek çoğunu denedik. Yani burada gerçek anlamda farklı farklı peynirleri deneme şansı bulduk. Merkezde gittiğimiz yerlerde biraz daha kısıtlı seçenek vardı ama burada daha çeşitli bir seçenekle karşı karşıya kaldık. Şimdi de şuraya gideceğiz. Evet, o meşhur tahta ayakkabılar.
Emirhan Bey nasıl?
Gayet lezzetli peynirler var. Çok çeşitli. Çok fazla çeşit var.
Bir de şuradan alalım bakalım. Soslar da var galiba yanlarında değil mi? Soslara batırarak mı tadım yapıyorsun?
Evet evet. Bazıları mesela soslarla. Ama bazılarına az sos kalmış. Furkan Bey'den bir öneri geldi o taraftan.
Furkan Bey, Furkan Bey onu mu öneriyorsunuz?
Yediğim en güzel peynir bu hocam.
Gerçekten mi? Hemen deneyelim.
Burası fotoğraf çekinmek için Zaanse Schans'taki en güzel yerlerden biri. Furkan'la Fatma Hanım da şu anda fotoğraf çekiniyorlar. Arka plan oldukça iyi.
Şuradan çeksin mesela elini ver.
Bu arada burası şu anda hemşerilerimizle, vatandaşlarımızla dolu. Hollanda'da zaten çok fazla Türk var. Dolayısıyla Girdiğiniz yerlerde de Türkçe konuştuğunuzu duyanlar mutlaka size laf atıyorlar ve buradaki yerel olarak burada yaşayan insanlar arasında da çok fazla Türk var. Dolayısıyla kendinizi yabancı hissetmiyorsunuz. Evet, şimdi Zaanse Schans'taki Albert Heijn mağazasındayız. Bu Albert Heijn mağazasının ilk mağazası, yani bunların ilk Albert Heijn'i, öyle söyleyebilirim. Yani Albert Heijn çok sık kullandığımız bir yer. Yani buranın BİM'i gibi, yani Türkiye'nin BİM'i gibi düşünebilirsiniz. Hatta kendi aramızda Albert Heijn'ın tam telaffuzunun nasıl olduğunu bilmediğimizden BİM'e gidelim diye söylüyoruz. Oldukça ekonomik çözümler var ve ürünler kaliteli. Özellikle kahvaltı gibi şeyler için çok güzel alternatifler ve seçenekler var içeride. Şöyle bir durum, özellikle kahvaltı konusunda fiyatlar çok anlamsız pahalı burada. Dolayısıyla bu BİM mağazaları, öyle söyleyeyim, çok iyi bir çözüm bizim açımızdan öyle oldu. Şöyle genel bir görüntüyü de alayım yine Zaanse Schans'taki. Biz burayı çok sevdik bu arada. Aslında gezmemiz gereken birkaç yerleşkesi daha var ama e, maalesef bu kadar vakit ayırabiliyoruz bu gezimizde. Umuyorum bir sonraki seferlerde daha çok vakit ayırabiliriz. Bu da bu mağazanın ilk açıldığındaki fotoğraflardan biri. Hanımefendi şimdi fotoğrafı getirdi bize. Ve bu şekilde. Ha, broşürünü al. Aynen. Böyle bir müze gibi bir alan burası şu anda. Ve evet, burada bu sarı ahşap ayakkabılar çok meşhur. Mutlaka görmüşsünüzdür. Bunun da sebebi şu, burada özellikle yeraltı su seviyesi çok yüksek olduğu için ve burası da aslında deniz seviyesinin altında kalan bir yer olduğu için diğer bez türü ayakkabılar en ufak bir sel baskınında kullanılamaz hale geliyor. Bu nedenle de ahşap ayakkabılar kullanıyorlar. Ahşap ayakkabıların bir diğer iyi yanında bir sel baskını olduğunda bez ayakkabılar suya gömülürken ahşap ayakkabılar su üzerinde kalarak aslında kaybolmuyorlar. Bu nedenle burada bir dönem ahşap ayakkabılar kullanılmış. Evet, şimdi Bloemenmarkt'teyiz. Yani burası aslında çiçek pazarı ve burada sıra sıra pek çok çiçek dükkanı var. Buralarda Hollandalı halk gelip taze soğan alabiliyor, yani çiçek soğan alabiliyor ya da benzeri şeyleri alabiliyor. Ve buranın tabii en meşhur çiçeği de lale. Zaten buradaki bütün hediyelik eşyalardan bütün o e, tanıtım şeylerine kadar hep lale figürü mutlaka kullanılıyor. Ve buradaki lale olayı aslında çok enteresan, benim çok ilgimi çekiyor. Aslında Osmanlı zamanında Hollanda'ya hediye edilen bir lale şu anda Hollanda'nın en meşhur çiçeği haline gelmiş durumda. Hatta bir dönem lale o kadar meşhur hale gelmiş ve o kadar fiyatları artık artmış ki, çünkü herkes lale almak istiyor. Bir ev karşılığında lalelerin satıldığı dönemler olmuş. Yani bir ev satın alıyor vatandaş ve karşılığında elindeki lale soğanını veriyor. O kadar lalenin ticari anlamda manipülatif ve balon olduğu bir zaman düşünün. Sonra aniden bu lale fiyatları çakılınca Tabii herkes elindeki malla beraber kalmış. Günümüze geldiğimizde lalenin hala büyük bir popülaritesi var. Ama tabii ki bir ev bedeli değil.
Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından.
Evet, şu anda Rijksmuseum'un arka tarafındayız. Yani biz diğer taraftan giriş yaptığımız için diğer taraf bize ön gibi geldi ama arka tarafında, yani bana göre arka tarafında şöyle bir bahçe bölümü de var. Gayet güzel bir peyzaj var. Evet, Rijksmuseum'dan çıktıktan sonra biraz yürüyoruz. Hemen zaten Van Gogh Müzesi var.
Şimdi oraya girelim.
Evet, yine klasik Hollanda mimarisinin güzel eserlerini görüyoruz. Evet, şimdi Flixbus ile Paris'e doğru yolculuğumuz başlayacak.
Paris'e.
Bir gece yolculuğu yapacağız. Şöyle ekip burada.
Arkadaşlar selam verin.
Yolculuğumuz başlıyor. Amsterdam'a veda ettik.
Amsterdam'a güle güle, Paris'e merhaba. Gözümüzü Paris'e açacağız.
Rehberimize teşekkür ediyoruz Emirhan Aydın'a.
Evet, bu şehrin rehberliğini ben yaptım.
Amsterdam rehberi
Şimdi sözü Fatma Hanım alacak.
Sıra bende.
sonraki videolarda Fatma olacak.